Herkese merhabalar dostlar. Dummynation serimizin 3. bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki ben bir önceki bölümde Dummynation'da 1000 beğeni gelirse anında yeni bölümü atacağımı söylemiştim dostlar. Ve hatta yeni bir özellik daha öğrendim ve bu özellik sayesinde biliyorsunuz ki biz Yunanistan'a savaş açtıktan sonra birçok devlet bize sebepsiz yere savaş açmıştı. Bu hatayı düzeltmek için de zamanı geri alma tuşunu kullanarak 2067 yılına kadar, yani prime dönemlerimize kadar gelmeyi başardım dostlarım. Şimdi sizler birlikte Türkiye'de bu bölüm Irak, Ürdün, Suudi Arabistan, İran gibi yerleri fethedeceğiz. Eğer Osmanlı gibi kurma bir fonksiyonumuz varsa Osmanlı'yı da kurmaya çalışacağız dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Ve sizlere söz verdiğim üzere her 1000 beğeni de serimizin devamı gelecektir. Haberiniz olsun. Açıklama kısmında modlanmış versiyonlarını da bulabilirsiniz dostlarım. Hem telefon hem de bilgisayar için. Ve bu arada telefonda ücretsiz olacakmış. Bu da size vereceğim en güzel haberlerden birisi. Age of History gibi hem reklamsız hem de ücretsiz arkadaşlar. Çok güzel olacak. Hem de light versiyon falan istemeyecek. Onu da söyleyeyim yani. Şimdi öncelikle 7,5 milyon paramız var. 59 bin teknolojimiz ve 32 milyon da ordumuz var dostlar. Ben önce bir teknoloji yatırım yapmak istiyorum. Zamanı geri aldığımız için her şeyi sıfırdan buradan güzel bir şekilde ayarlayacağım. Ve güzel ayarlayacağım dostlar bu sefer. Önce şöyle bakalım bir. Ordumuzu daha da indirgeleyebiliriz veya ilişkilerde daha da güzel gelişebiliriz dostlar. Onun için sosyal araştırmamızı bir fullleyelim. Diğer ülkelere karşı ilişkilerimi yüksek seviyede geliştirmek istiyorum. Mesela Ruslarla aramız şu an kötü. Yani ittifak bile değiliz arkadaşlar. En son ittifak olarak çıkmıştık bu adamlarda ama bizi geri ittifaklıktan atmışlar. Almanlarla ittifakız. Yunanlarla ittifak değiliz. İtalyanlarla ittifakız. Fransız bak güzel. İspanya ile ittifak olabilirim aslında. Hemen ittifaklarımı imzalayalım şunlarla. Ve Birleşik Krallık. Bunda ittifak olmaya gerek yok şu an. Hatta olalım. En azından arkamızda bir güçlü bir devlet olur arkadaşlar. Şimdi öncelikle 10K teknoloji puanımız oldu. 10K'lık teknoloji puanımı ben hemen şöyle ekonomik araştırmanın bir kısmına vereceğim dostlar. Hatta biraz daha verebilecek mi? Yok, veremiyorum. Sonra bütçeye tıklayalım ve bütçemizde sosyal harcamalarını kısalım, Ar-Ge harcamalarını kısalım ve likidite fondunu kısalım. Uygula yapacağım ve paramızın hızlı bir şekilde artmasını bu sayede sağlayacağım dostlarım. Ya bu oyunda tarihi geri sarmak kadar güzel bir tuş varmış. Abi gerçekten oyuna eklenebilecek en güzel özelliklerden birisi bence bu. Bu sayede yani neyin nerede hata yaptığımızı anlayabileceğiz dostlar. Genel bakışa baktığım kadarıyla İran herhangi bir müttefik var mı? Şöyle bir görüntülemek istiyorum ama müttefik bölümünde çok fazlasıyla eksiklikler olduğu için arkadaşlar kimin kiminle müttefik olduğunu göremiyoruz. Ama Ruslarla araları kötü. Bunu bilebiliriz. Şöyle geldiğimde oyunun bana karşı bir sesini kısayım. Burada müttefiklik haritası yok değil mi abi? Bir daha bakacağım. Şöyle diplomasi. Kimin arası iyi, kimin arası kötü hepsi belli oluyor. Yeşillerin hepsi arası iyi anlamına geliyor dostlar. İran'la arası bayağı iyiymiş lan. Helal lan sana.
Şimdi ekonomik yardım, barış anlaşması. Şimdi biz savaşa girdiğimizde bizim yanımızda hiçbir devlet olmayacak arkadaşlar. O yüzden kendimize çok fazlasıyla dikkat etmemiz gerekiyor. Ben olabildiğince biraz para basacağım. Şunu oyunu biraz daha hızlandıralım. 5,5 milyon paramız, 11K teknolojimiz, 32 milyon da ordumuz var. Benim ordumun tam olarak gücü neymiş? Şöyle bakayım, 266 bin, 131 bin, 4670 ve 1070'te motorize var. Rusya bana savaş açtı. Neden? Barıştık geri de neden açtın ki hocam? Keşke dur lan bir şey bakacağım. Abi iyi ki barışmışız ha. Arkadaşlar bana geldi savaş açtı. Yani anlamıyorum <laughs> neden savaş açtı kanka. Ben duruyordum olduğum yerde. Oyunda bayağı eksiklikler var bu arada. Bunların düzeltilmesi gerekiyor. Aksi takdirde oyun sıkıcı bir hale de gelebilir arkadaşlar. Ama şu an için Türkiye ile sarıyor. Yani ben oynarım yani Türkiye serisini bitirmeye kadar. Almanya ile de Nazi serisine kadar giderim. Güzel olur. Evet, 210'a yakında tank bastım. Bunlar bir çıksın bizim evlatlar. Bakın 93K. Buraya dahil olduğunda bayağı bir şeyimiz olacak. 300-400 bine yakın. Lan korktum bir an beni işgal etti diye ya. Savaşmıyoruz değil mi? Yok, savaşmıyoruz. Güzel. Müttefiklik anlaşması imzalayabilir miyim ben sana ya? Ben sana korkuyorum hocam. Abi imzalayamıyorum. Evet, hepsini al bakalım. Git yap. Orduma dahil ettim. 359 bin şeyimiz oldu. Ve bunun ve bunun güçleri bizden daha fazla. Ama 705 tankı var. Benim ise 4880 tankım var. Bunun 1420 arkadaşlar. Yine güçleri benden fazla oluyor maalesef. Biraz da motorize basalım. 580'e yakın motorize de oluşturdum dostlarım. Ya işte şu, insanlar bunun sayesinde sevecek. Niye? Çünkü gördüğünüz üzere sizler de dostlar farklı ordu grupları basabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Bu arada aşağıdan videomuzu kesinlikle beğenmeyi unutmayınız dostlarım. Her 1000 beğeni de serimizin devamı gelecektir. Yani bu sefer Yunanistan falan Avrupa Birliği'ne girmeden önce etraftaki küçük devletleri toplamaya özen göstereceğim. Mesela Azerbaycan aslında yanımıza alabilir. Şu an zaten kimseyle bir silah falan da yok. En azından topraklarımız biraz da olsa büyür diye düşünüyorum dostlar. Ben hemen Azerbaycan'ı bir işgal edeyim. Topraklarımızı alayım. Bak arkadaşlar bu oyuna duyar kasmayın bak bu arada. Bu arada bunun herhangi bir müttefiki var mı? Hareketler. Diplomasi. Umman. Yok arkadaşlar buna da girilmez. Amerika ile aşırı derecede ilişki kasmış abimiz. Ben de Almanlarla kasıyorum lan. Gel lan buraya. Ekonomik yardım. Diplomatik müdahale yapacağız az kalsın. Al abi. Bayağı bir ekonomik yardımda bulundum. Bakalım bize karşı diplomasi görüşü görüyorsunuz 88.64. İyi bir şey bu arkadaşlar. Vallahi iyi bir şey bak ben size söylüyorum. Amerika oradan buradan işgal ediyor. Ben aslında bir Ürdün'ü işgal edebilirim ya.
Allah'ım ne olur karşıma büyük bir devlet çıkmasın. Aksi takdirde çok fazlasıyla korkarım. Tunus, Libya, Sudan. Libya. Ne kadar birliğim var? 139 bin. Ürdün senin 0. Sudan nerede? Sudan da buralarda bir yerlerde olmasın. Tamam, Sudan'ın da... Tamam, bizi işgal etse bile biz onları yeneriz arkadaşlar. Saldırıya geçiyorum. Güzel, yendik. Vallahi yendik ya. Ama askeri gücümüz azaldı biraz. Görüyorsunuz sizler de. Oyunu hızlandıralım da biraz artsın paramız. Ruslarla müttefikliğimiz yine çürümüş. İttifak anlaşması. Oo, 10 milyon istiyor bu sefer hayvan herif. Ya Irak bize savaş açtı. Abi Hindistan'ı falan gördüm. İnşallah var ya. Aha başladık yine. Tunus gelmiş. Komorlar gelmiş. Ama birlikleri yok. Birlikleri yok denecek kadar az. Bu çok güzel bir şey. Eğit yapacağım. Hemen yeni bir tank bölüğü hatta tank bölüğü de basayım arkadaşlar. Oyunu da yavaşlatalım ki savaşın seviyesini bir görelim. Üzerimize çok fazla geliyorlar ya. Tamam, Irak'ta herhangi bir birlik kalmadı. Bu çok güzel bir şey. Üzerimize hala yürüyorlar ya. Bu arada orduyu paylaştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Yavaş yavaş işgal etmeye başlayalım. Bak yine üzerimize ordu kaldırıyorlar. Sen kimsin? Evet arkadaşlar, oyunu biraz hızlandıracağım. Hayda. Sen benimle savaşmıyorsun değil mi? Yok. Tamam, güzel. 107 tane tank geliyor. Ya 679 tank da burada. Bak benim ordum yavaş yavaş zayıflıyor, görüyor musunuz? Bunu engellememiz lazım. Yeni bir tank bölüğü daha çıkartacağım 50'ye yakın. Ne kadar vursa da zayiat versek de arkadaşlar kazanacağız burayı. Sen de git hemen burayı işgal et. Burayı da işgal et. Evet, buraları hep her yeri fethettik görüyorsunuz dostlar. Aa. Kim lan? Hepsini seç. Git yap, şuna dahil et hepsini. Sonra saldırı emri ver, Irak'ı da al bu şekilde. İyi oldu. 2101 yılına en azından güzel savaşlarla girdik dostlar. Lakin bize savaş açan herhangi bir devlet var mı? Görmek istiyorum onu. Ya bu oyunda size savaş açılıyorsa korkmanıza gerek yok. Ama siz onlara savaş açarsanız korkmanız lazım arkadaşlar. Bu arada benden toprak almışlar sanki. Ben öyle hissediyorum ya da gerçekten aldılar arkadaşlar. Bütçemizi bir kontrol etmek istiyorum. Güzel. Şöyle bir diplomasi, bizde savaş olan ülke Heh, Libya. Bak Libya ile savaştayız. Tunus gitmiş. Haritadan silinmiş. Libya'yı işgal etmek istiyorum aslında. 8850. Aslında gücümüz yeter gibi ya. Vallahi bak. Detone oldum az önce. Kapat şunu. Buradan biraz daha silah basarsam. Bak gücümüz nasıl yetiyor arkadaşlar. İyi izleyin. Libya'yı ele geçireceğim ya. Sonra Komorların üzerine gideriz. Git yap. Hepsini seç ve git yap. Güzel. Hazırız. Saldırı emrine veriyorum arkadaşlar. Her yere yayılalım. Of, çok iyi vurdu lan. Arkadaşlar üzerimize Mısır ordusu da mı geldi? Üzerimize Mısır ordusu falan her yerden ordu geliyor. Ah be abi, korktum biliyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar bu ordu bizim kaybedecek. Suudiler de savaşıyor bizimle. Teknolojide bayağı öne geçmişiz. Bas şunları, bas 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 bas. Buradan da 16 verdim, verdim, ver. Konuşmayı unuttum. Şöyle bas. Yeni silah bölükleri çıkarmam lazım. Bu ordu kaybederse ben bittim. Direkt nane yedim arkadaşlar. Birleştir şuna. Saldırı yeniden geç. Abi yapma ya. Herkes savaş açtı değil mi bana? Ben şu an kimlerle savaştayım? Bakıyorum Hindistan'da sadece ilişkilerim kötüye gitmiş, tamam. Ya bu Ruslar bize savaş açmak için vallahi bak hep şey kolluyorlar ha. 7 milyon. 7 milyon para lazım. Peki. Arkadaşlar bu Ruslardan ben nefret etmeye bak. Amerika benimle savaşta mı Amerika? Yok değil. Adamlar diplomasi yapıyor. Biraz yakınlaştır. 7 milyon parayı buldum. Tamam gel. Barış anlaşması. Hayır hayır, barış anlaşması gel. Ama Ruslardan kurtulduk arkadaşlar.
Güzel, her yerini aldık bunun. Suudi Arabistan'ı da aslında alabiliriz ama hiç gücü kalmamış. İran'la savaşta mıyım? Ben altta kalan devletlere şöyle bakıyorum. Cezayir. Tamam, Cezayir'le de barış anlaşmasını yaptım. Sudan. Sudan'la barış anlaşması yapamıyorum şu an için. Ne kadar askeri gücü var ki bu adamın? Hiç gücü yok aslında. Ama biz yine de arkadaşlar ben gücü yok deyip sonra birdenbire bir sürü devletin bana savaş açtığını gördüm. Yani onlarla ne kadar savaşta olsanız da onları işgal etmemeniz gerekiyormuş. Ben bunu anladım. İşgal edince görüyorsunuz birdenbire size savaş açıyorlar. Yunanlar, ben bu Yunan'a girmem. Korkuyorum. Niye? Bak, Yunanlardan korktuğumdan değil bu arada. Bakmayın öyle. Sebebi bu Yunanların arkası gelecek, ben biliyorum. Eğer bir önceki bölüm izlediyseniz durduk yere her yerden çıkarmaydım ben. Oyundaki bir metriği çözemedim ben ya. Yap. Dahil et buna 244.000. Vallahi bak bir metrik var. O metriği çözersek her şey hallolacakmış gibi hissediyorum. Ama önce Sudan barış değil. Suudi Arabistan barış değil. Yunanlarla bir barışalım. Yunanlar. Ya Ruslar yine mi savaş açtı diyecektim. Fas da savaş açmış bana. Neyse bunlardan bir şey olmaz da Yunanlarla bir barışacağım. Barışamıyoruz. Hindistan böyle savaşta olduğum ülkeleri görebilsem keşke. Tamam, savaşta olduğum ülkeler belli ya. Moritanya, Fas. Böyle kıpkırmızı olanlar bana karşı savaşanlar arkadaşlar. Zaten buradan isimler bak kırmızı olarak gözüküyor, görüyor musunuz? İsimleri kıpkırmızı. Bu oyunu çözeceğiz de. Japonya ne alaka, bana niye savaş açtı Japonya? Japonya'yla barıştık, güzel. Oman, Kuveyt, Cezayir, Amerika Birleşik Devletleri. Ben bu adama saldırırsam benim üzerime bir sürü adam yürür mü? Ben onu merak ediyorum. Oyunu mevcut oyunu ayırmak istediğiniz emin misiniz? Hayır, emin değilim. Kaydetmek sorunu kaydedemiyorum <laughs> zaten, çıkınca kaydoluyor direkt. Derin düşünmemiz lazım arkadaşlar. Biraz araştırma yapalım. Şu an zaten üzerimize kimse bir şey yapmıyor. Derin düşünürsek bu işin üstesinden geliriz. Ben Yunanların kafasına bir atom atayım da. Kaç teknoloji lazım? 7.5 istiyor. Al. He, 47 milyon para istiyor. Yüzsüz.
Al atom. Ay. Biliyordum böyle olacağını. Bak hepsi bana savaş açtı, görüyor musunuz? Şu an kimlerle savaştayım? Avusturya, Rusya, İran, Hindistan. Abo. Bu adamlarla barışacağız. Tamam, Ruslarla bir önce aradan bir çıkalım. Allah belasını vermesin. Adamlara dolar kuru gibi zam geliyor sürekli. Sürekli bizde barış yapmak için daha da fazla para istiyorlar. Ne kardeşim, bu ne tantana ya? Tamam o zaman önce bir Hindistan yapalım. 5 milyon. Paramız daha az artsın ne olur. Önce bir de şuradan. Bak bu arada arkadaşlar şehir isimleri var. Görebilirsiniz buralardan. Burası İstanbul. Şu sağ üst tarafta çıkıyor diye hatırlıyorum ben. Bizi işgal etmiyorlar ya şu an. Şu an hiç kimse bir şey yapmıyor bize karşı. Ama Yunanların askerlerinin hepsini yedim bitirdim. Yo, adam yeniden asker basmış. Maşallah. Ya bize bayağı bir para veriyor, gördünüz mü? İyi ki yaptık bu yatırımı bakın. Önemli bu. Romanlar bile herkesle ilişki geliştirmiş. Bizi kimse sevmiyor arkadaş. Ben niye, ben anlamadım gerçekten ya. Ya biz ne yaptık da bunlar bizi sevmiyor? Vallahi arkadaşlar Türk'ün Türk'ten başka dostu yok ya. Nüfusum %20 daha hızlı büyüsün. Fulledik mi? Evet. 10K istiyorsun. Bunu da hallettim. 48 milyon. Önce Ruslar. Allah belanızı vermesin. Ya 68 milyon. Şimdi de daha da zam geldi bunlara. <laughs> Abi ne oluyor size ya? Kendinize gelin. Amerika, Fransa 35 milyon istiyor. Almanya bizi ittifaklıktan çıkarmış. Sürekli savaşırsan nane yiyorsun. Bu oyun çok zor arkadaşlar. Vallahi bak çok zor. Önce Ruslarla bir barışalım. Tamam mı? En güçlü devletlerden başlayıp en güçsüzüne kadar gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa nane yersiniz. Bu ne oğlum? Sanırsın borsa takip sitesi bu ne lan? Türkiye nerede Türkiye? Dur dur, üzerimize ordu geliyor galiba. 815 tankım kalmış ya. Ben bu adama girdiğim an Amerika benim üzerime gelecek büyük ihtimal. Ve barış anlaşmasının bir süresi olsa hani ben de mutlu olsam.
Aa, ben de barıştınız mı lan? İrlanda da savaştı benimle. En kolay sensin, gel. Tamam, İrlanda ile barıştık arkadaşlar. Başka kim kaldı? Avusturya da bizimle barıştı. Çok güzel. Hepsiyle barışınca otomatik onlar da barışıyor zaten. Hindistan bak dolar kurundan daha çok büyüyor bu adamlar. Vallahi bak ben anlamıyorum ya. Çin Cumhuriyeti var burada. Birlikler. Adamların birliği yok. Ulan bir şey aklıma geliyor ama Allah sonumu hayır etsin. İnşallah üzerimize 20, 30, 35, 40 ordu gelmez böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen sonumu hayır et. Bismillah. Bittik. Arkadaşlar bir sonraki bölüm kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Az önce tüm ordularım gitti. Ama bir sıkıntı yok. Bir test amaçlıydı zaten bu. Hatta yaptığım zaman büyük ihtimal onu görebiliriz diye düşünüyorum. Bakın şuradan ayarlıyorsunuz. Zaten mobilde de yakın zamanda ücretsiz olacakmış. Oradan sizler de kendiniz görürsünüz. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. En son savaşımız işte az önce ben Suudi Arabistan'ı işgal etmeye başlamıştım ya. O geçersiz arkadaşlar. Ondan öncekinden bir devam edeceğiz. Kaydetmedim zaten orayı. 1000 beğeni gelirse anında yeni bölümü atacağım. Osmanlı amellerimizde daha hızlı bir şekilde gelişmek üzere derim. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.